Herkese günaydın. Fatma Asel uyandı. Bugün güne Nesquik yiyerek başlamak istiyor. Değil mi anneciğim?
İkinci sınıf olduğum için sabah erken kalkmam gerekiyor.
Erken mi? Öğlencisin anneciğim sen.
Biliyorum da anne.
Saat 11.
Ama anne çok erken kaldırmıyor mu? Benim için çok erken.
Erken mi? Bence değil. Kahvaltını yapıp ve biraz okuma yapmak için gayet ideal bir saat. Evet. Hiç öyle gözlerini açma bana. Sizler de böyle misiniz? Okula giderken anneleriniz sizi nasıl kaldırıyor ya da kaldırırken nasıl can çekişiyorlar? Şahsen ben öyleyim. 100 kere Fatma diyorum. Hadi ye.
Babam bile geldi denedi uyan.
<laughs> Babası bile denedi, uyandıramadı hanımefendiyi. Uyanmıyor çünkü. Yani uyanmamak için uyuyor sanki. Hadi bakalım biz kahvaltımızı yapalım. Biraz okuma yapalım. Sonra okula. Sizler de hemen kalkar kalkmaz uykudan neler yiyorsunuz? En sevdiğiniz kahvaltılıklar neler? Yorumlarda belirtin.